Sayın izleyiciler, Osmaniye Hasanbeyli ilçesinde Karayiğit köyünde muhtar seçilen Şükrü İlçi ile röportaj yapacağız. Röportaj yapmak için e, ilçeye on üç kilometre mesafedeki köye geldik. Muhtarımız bizi güler yüzlü karşıladı. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Öncelikle hayırlı olsun efendim muhtarlığınız.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Efendim e, muhtar olma amacımız neydi? Önce bunu soralım size.
Muhtar olma amacımız köyümüzün e, suyuna, su içme suyu, suyumuzla yol
Köyün
Problemini
problemini çözmeye,
çözmek için aday oldunuz.
evet,
Halk da sizi tercih etti, seçti.
evet.
Efendim karşınızda kaç aday vardı?
Karşımda iki, iki aday vardı.
Karşınızda iki aday vardı. Kaç oy farkla muhtar seçildiniz efendim?
Şimdi e, yedi oyla ben kaybettim.
Muhtar seçildi. Evet, bak sayın izleyiciler, yine ilginç bir muhtarlık hikayesini izleyeceksiniz.
Ha, ha, ha. <laughs>
Evet, muhtarımız yedi oyla kaybetmiş. Evet efendim.
Yedi oyla kaybettim. Karşı taraf e, çifte pusula kullandığından ben de itiraz ettim.
Evet. Evet.
E, ilçe se- e, il seçim kuruluna götürdüm.
Hiç. Evet.
Orada bana verdiler şeyi, yani bütün oyları o, onun e, karşı tarafın oyları yandı. E, geçersiz saydı hakim.
Geçersiz sayıldı. Evet.
Onun için hepsine evet, çifte koymuşlar.
Hepsine mi çifte koymuşlar?
Ben de işte itiraz edişim.
Ama çifte koymuşlar derken şimdi mesela e, tek bir adayınki ise sayılıyor diye duydum ben onu.
Evet. Şimdi azaların azalarından muhtarlık şeyleri ayrı ayrı pusulaya yazmışlar.
muhtarlık ayrı, azalık ayrı.
Anladım. E, onlar bir tek pusulada olacaktı.
Evet, te, tek pusulada olacaktı.
Tek pusulada olması lazımdı. Evet bak, dün de bir Alahanlı köyünde röportaj yaptık muhtarımızla. Dedi ki ben piyon, piyangodan muhtar seçildim dedi.
Evet.
Nasıl oldu dedim. Dedi ki e, karşımdaki aday dedi nüfusunu altı ay bir gün önce buraya getirmemiş dedi. Ben de gittim ilçe seçim kuruluna sordum dedi.
Evet. Evet.
E, doğru dedi. İtiraz ettim dedi. Dedi senin oyun var mı köyde dedi. Var dedi. E, dedi, dedi sana üç tane oy, oy da kullansalar sen muhtar seçilirsin dedi dedi. Ben de dedim ki dayı senin tek sadece eşi sana oy verseydi sen gene muhtarsın dedim.
Evet. Evet.
Çünkü altı ay önce getirmek zorunda biliyorsunuz. Yoksa iptal oluyor arkadaşlar. Buradan da Türkiye'ye duyurulur. Bütün vatandaşlarımıza buradan duyuruyoruz. Tekrar aday olacak arkadaşlarımız eğer köylerinde muhtar seçilmek istiyorsa altı ay bir gün önce nüfuslarını, ikametlerini köylerine getirmek zorundalar.
Evet.
Evet, bu şekilde muhtar Muhtarlığı kazandınız.
Evet.
Normalde yedi oyla kaybetmiştiniz değil mi efendim?
Evet. Evet, doğru.
Evet sayın izleyiciler, biz bu muhtarımız gibi her kişinin hakkını aramasını istiyoruz. Hak, hak her şeyden önemli.
Evet.
Adalet yerini bulmuş. Evet, muhtarımız gerçekten güler yüzlü, bizi güler yüzlü karşıladı. Yine kendisine teşekkür ediyoruz. Efendim bu köyümüzün yolu gelirken gördüm çok bozuk sayın izleyiciler.
Evet.
Burası aynı zamanda grup köy yolu, dört köy bu yolu kullanıyor. Doğru mu efendim?
Evet, doğrudur.
Dört köy bu yolu kullanıyor. Yani her taraf köstebek yuvası gibi olmuş. Hangi köstebek, hangi çukurdan, kasisten kaçayım dedim. Baktım hiçbirinden kaçamıyorum. İlle bir iki tanesine düşüyoruz. Öyle bıraktık. Traktör gibi geldik arkadaşlar. Ee, buradan buranın yetkililerine de sesleniyoruz. Öncelikle bu grup köy yolunun asfalt yapılmasını istiyoruz. Değil mi efendim?
Evet, doğrudur.
Zaten muhtarımız da onun için aday olmuş.
Evet, tabii.
Kendisini tebrik ediyoruz. Çok güzel bir konu için e, bu köye hizmet etmek için aday olmuş. İkinci, bu içme suyu sorunumuz nasıl efendim? Yani bu gelirken gördüm sular böyle çağlayıp bakıyordu bir dereden.
Mikrop var.
Bizim içme suyumuz pek şeyli değil, e, sağlıklı değil.
Sağlıklı mı değil?
Mikrop var.
Nasıl efendim?
Çünkü e, suyumuzun gözü hayvan e, suluyorlar,
Mikrop var.
Evet.
şey ediyorlar, e, yani orada ahrediyorlar.
Kapalı, kapalı değil mi?
Kapalı da aset suyumuzun gözü kaynak yerinde orada hayvan e, ot, e, suluyorlar yani otlatıyorlar, başında kalıyorlar şeyle, çadırlarla.
Otlatılıyor. Evet. Evet.
O yönden suyumuzu kirliyorlar.
Efendim o zaman oraya müdahale edeceksiniz yani. İlgili yerlere müracaat edeceksiniz.
İşte ben de bugün müracaatımı ettim kaymakamlığa.
Orasını koruma altına alacaksınız. Çit, çit veyahut da duvar örülecek efendim yani.
Hı hı. Evet.
Böyle bir şey olur mu yani? İnsan sağlığı her şeyden önemli yani. Sayın izleyiciler, bu köyümüz ufak da bir köy değil. Hasanbeyli'nin büyük köylerinden bir tanesi.
İçilmez raporu verilmesi.
Kaç haneydi efendim bu köyümüz?
altı yüz seksen.
altı yüz seksen hane.
Ha,
Yok.
Pardon, üç yüz elli haneydi.
yok, yok, yok. He, üç yüz elli.
üç yüz elli hane, altı yüz seksen nüfus yaşıyor köyde.
Evet.
Ee, yaz aylarında da bu nüfus bin iki yüzlere kadar çıkıyor.
Evet.
Çünkü bu köyde e, doğup büyüyüp Osmaniye'ye gidenler yazın buraya geliyor yaylamaya.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet. Evet, doğrudur.
Çünkü dört yüz tane seçmen olduğunu söyledi muhtarımız.
Evet.
Evet, yani siz sayın izleyiciler gördüğünüz gibi burası büyük bir köy. İnsan sağlığı da her şeyden önemli. Bu içme suyunun e, gözünün etrafının biz korumaya alınmasını istiyoruz.
Evet.
Muhtarımız da bunu talep ediyor.
Evet. Evet.
Evet, biz de bu işin takipçisi olacağız gazete olarak, Türkiye'de Muhtarın Sesi gazetesi olarak.
Suyun tam gözünden alınmasını istesen.
Evet.
Biz içme suyumuzun tam gözünden alınmasını istiyoruz.
Evet, gözünden. Değil, gözünden almıyor mu suyumuz?
Ya, biraz
Yok. Maslakla aşağıya gelirmiş.
Evet.
Büyüklerimiz öyle söylüyor.
Evet.
Onda içine e, işte şey karışıyor, hayvan pisliği, şu bu karışıyor.
Evet. Arkadaşımızın dediği gibi e,
Su mikroplu çıktı. Abdest alınmaz diye mikroplu çıktı su.
evet. Abdest alınmaz diye şey çıktı. E, bu e, arkadaşımızın dediği gibi suyun gözünden alınarak köy halkına e, şebekesine verilmesini istiyoruz.
evet.
Evet.
Evet. Bu konuyu da e, dile getireceğiz efendim gazetemizde. Efendim bu köyümüzün altyapısı yapılmış mı?
Hayır.
Hayır.
Yapılmamış. Daha önceki muhtarlarımız müracaat ettim efendim, biliyorsunuz mu?
Yani işte e, bilmiyorum müracaat edip yapılmadı.
Evet, bilmiyoruz da yapılmamış. Yani birçok köy, köy
Yapılmadı ya.
Evet.
Osmaniye'de soruyoruz, altyapıya önem gösterilmemiş. Biz altyapının da önemli olduğunu belirtiyoruz.
Evet.
Yapılması gerekli. E, efendim, köy konağımız var mı?
Köy konağımız yok.
Muhtarlık odası?
Muhtarlık odası o da yok.
Yok.
O da yok.
Evet.
Çocuk parkımız?
Bu, evet,
Okulda var.
Okulda bir tane çocuk parkımız var.
okulda var. Okulda var.
Evet. Sağlık evi var mı efendim?
Sağlık evi yok arkı bizim Kabişler Mahallesi'nde dediğimiz yer ilkokul yani şeyi onu e, sağlık evi diye çevirmişler.
Evet. Çevirmişler mi?
Onun da kullanılacağı yok.
Görevli, görevli ebemiz var mı efendim?
Hayır hayır.
Hayır, yok.
Görevli ebemiz de yok sayın izleyiciler. Burası merkeze uzak bir köy olduğu için nüfusu da bayağı fazla, altı yüz seksen. Buraya e, sağlık evi e, de kullanışsız diyor. Bir görevli eve ve hemşire verilmesini istiyoruz. Çünkü e, AK Parti milletvekilimiz Muzaffer Yurttaş'la röportaj yaptığımızda nüfusu beş yüz olan köylere sağlık evi ve personeli verileceğini belirtmişti. Buradan size de söylüyoruz.
Evet.
Buradan İl Sağlık Müdürlüğü'ne de e, ve e, Sağlık Bakanımıza da duyuruyoruz efendim.
Evet.
Yani burası büyük bir köy. Aynı zamanda yazlar nüfusu da bin iki yüzlere kadar çıkıyor. Çünkü bak gördüğünüz gibi muhtarımızın dayısı seksen iki yaşında. Hep genelde yaşlı nüfus yaşıyor. Bir enjeksiyon yaptırmak için ve tansiyon ölçmek için uzak e, evet Hasanbeyli'ye gitmek zorunda kalıyorlar. Onun için yaşlı oldukları için bu kendilerine bir eziyet oluyor. Bu hizmetin biz köylere yapılmasını istiyoruz, değil mi efendim?
Evet. Evet, doğrudur.
Yeterli sayıda parke taşı yapıldı mı efendim sokaklarımız?
Hayır.
Ee, kaç ne kadar ne kadar bitti efendim sokaklarımızın? yüzde ellisi bitti mi?
Hayır, daha yüzde onu anca bitti.
yüzde onu daha anca bitti.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi az önce Çolaklı köyünde muhtarımıza röportaj yaptık.
Hı hı.
iki bin metrekare parke taşı döşedik diyor. Ufak bir köy, fazla büyük bir köy değil.
Evet.
Burası büyük bir köy. yüzde onu yapıldığını söylüyor muhtarımız. Bunun için de müracaat etmeniz lazım öncelikle efendim. Ee, ettiniz değil mi?
Müracaatımı ettim. Evet.
Evet. Evet sayın izleyiciler, çalışkan bir muhtarımız. Muhtar seçilir seçilmez hemen köyün eksik olan hizmetleri için de müracaat etmiş gördüğünüz gibi. Efendim bu köyümüzün acil olarak e, birinci olarak ne yap neye yapılmasını istiyorsunuz? Hizmet olarak.
Acil olarak sağlık ocağı.
Sağlık ocağının yapılmasını istiyoruz değil mi?
Evet.
Her şeyden önce sağlık diyoruz çünkü.
Evet, tabii ki.
Evet, e, az önce söylediğimiz gibi bir Amerikalı bilim adamı e, yirmi beş yıl sonra e, insanların kazancının yarısını sağlık için harcayacağını belirtmişti. Bugünkü gazete manşeti atmış bir gazetemiz.
Evet.
Türkiye'de yayınlanan, onun için sağlık önemli diyoruz. Artı ikinci yolun yapılmasını istiyoruz.
Evet, tabii ki.
Çok bozuk arkadaşlar yol. Ben bir defa geldim ama canım acıdı. Arabanın ön düzeni kalmaz buradan dört beş defa gittiğimizde. Bu da köylümüze külfet getirir.
Evet.
Su, su daha önemli su.
Başka eklemek istedim. İçme suyu tabi muhakkak çözülecek. Onun için de müracaat ettiniz muhtarım.
Ettim.
Evet, onun için de müracaat etmiş. Eğer e, muhtarımla biz görüşmeyi, e, diyalogumuzu devam ettireceğiz. E, cevap alamazsa eğer e, dilekçesine e, gündeme getireceğiz efendim. Onu da buradan söylüyoruz.
Evet.
E, başka eklemek istediğimiz bir şey var mı muhtarım?
Vallahi eklemek istediğim başka
Arkadaşımız Azamız mıydı?
yan tarafında
Yok, azam yok.
Evet.
arkadaşım Aza.
Arkadaşımız Azam.
Ha.
Azam, siz de şöyle yanına geçebilirsiniz.
Gel gel buraya gel gel.
Evet. Kaçıncı azamız?
Bu dördüncü.
Dördüncü azamız.
Evet.
Bir aza azadır arkadaşlar. Birincisi dördüncüsü olmaz.
Evet.
Aza arkadaşlarımız köylerde Allah rızası için hizmet yapıyorlar. Bunu da buradan belirtmek isteyeyim. Çünkü muhtarlarımıza devletimiz belli bir aylık ödenek veriyor ancak azalarımıza vermiyor. Biz azalarımıza da bir miktar yılda üç dört defa olmak üzere ödenek verilmesini istiyoruz. Bunu da gündeme taşıyacağız önümüzdeki günlerde.
Evet doğru.
Evet azam, isim neydi?
İsim Recep Çelik.
Recep Çelik. Efendim e, muhtarımız e, köyün sorunlarını dile getirdi. Bunlar için de dilekçe vermiş zaten. Hep birlikte mücadele edeceksiniz.
Evet.
Biz de buna katkı sağlayacağız inşallah. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet. Eklemek istediğimiz muhtarım ne söylediyse o.
Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, burada birlik beraberlik içerisinde arkadaşlarımız çalışıyor. Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiğiniz için teşekkür ediyoruz muhtarım.
Ben de teşekkür ederim sizin geldiğiniz için.
Biz sağ olun efendim. Biz teşekkür ederiz.